Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Seviyesinin altında kapanacağını görüyorum şu an için. 10.002 seviyesindeydi. Ben bakana kadar 9.999 oldu. Yani yine bir kar satışıyla karşılaştı diyebiliriz. Altın tarafında bugün yine özellikle ons tarafında, tabii ki dolayısıyla gram tarafında da düşüşleri gördük. Hem altında hem gümüş tarafında. Bunlar yatırımcı için biraz tedirgin edici olsa da bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Cuma günkü verilerden sonra her şey netleşecek arkadaşlar. Daha iyi bir alım fırsatı da gelebilir kısa süreliğine. Yükselişler de eskisinden daha ivmeli olarak devam edebilir. Şimdi bunların hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Altını, gümüşü, dolar TL'yi, borsayı ve bugün enflasyon verileri geldi. Ona bakacağız. Yine bir miktar cuma günkü verilerle ilgili konuşacağız ve yine neler yapabiliriz ona bakacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Bu arada lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Beğenileriniz ve yorumlarınız çok önemli. Ayrıca abone olmayan ve abone olmadan izleyen arkadaşlarımdan da destek olmak adına tamamen ücretsiz olan abone ol butonunu tıklamalarını rica ederim. Şimdi arkadaşlar hem enflasyon verilerini hem altın gümüşü incelemeden önce bir hatırlatma yapayım. Lütfen videoları günü gününe izleyin. Her gün izleyin ya da bir videoyu tamamen izleyin. Başlığa bakmayın. İçerisinde anlatılmak istenenleri iyi anlayın. Bunu bütün abonelerimiz için söylemiyorum. Özellikle yorumlarda sıkıntılı yorumlar geliyor. Onun için söylüyorum. İşte acaba altın niye düşüyor, gümüş niye düşüyor, yükselecek demiştiniz. Serbest piyasada 3000 TL olacak gram altın demiştiniz. Hani altın çok yükselecekti. İşte gümüşe bakın böyle oldu. O böyle oldu. Şu şöyle oldu. Şimdi arkadaşlar bir de aynı zamanda videoların altında sadece benim yorumlarımı değil tüm ekonomistlere doğru bir giydirme de görüyorum ben. İşte tüm ekonomistler artık altın düşecek diyorlar. Önceden uçacak diyordunuz falan gibi yorumlar geliyor. Arkadaşlar şimdi öncelikle kısaca anlatacağım vaktinizi almadan. Hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez. Böyle bir şey olur mu? O zaman herkes bir şey alır, hızlı bir şekilde her gün üzerine koya koya gider. Hayır, öyle değil arkadaşlar. Birileri alacak, birileri satacak. Bir veri gelecek, düşecek. Daha sonraki veri onu yükseltecek. Genel konjonktür belli olduktan sonra düşüş çıkışlar bu kadar önemli değil ki. Bırakın düşsün diyen bir sürü yatırımcı var. Düşsün, daha da beter olsun, biraz daha alayım. Zaten her ay düzenli alıyorum. Yükselirse yüksekten almak zorunda kalacağım diyen arkadaşlarımız yok mu? Var tabii ki. İşte yatırımcı olmanın önemi burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yatırımcı düşüncede sevinen kişiye denir arkadaşlar. Düşünce alırsınız, zaten yükseleceğini biliyorsunuz. Sürekli yükselse eğer Hep yüksekten almak zorunda kalacaksınız. Arada düşsün, bırakın. Sonra düşükten alın. Sonra yükselsin. Sonra biraz daha düşsün, gene alın. Çok düşsün, daha ucuzdan alın. Bunu böyle bir şekilde kendimizi eğitmemiz lazım arkadaşlar. Yatırımcı olmak bunu gerektirir. Sonra kendinizi geliştirirsiniz. 2 sene, 3 sene, 5 sene sonra piyasayı okumayı öğrenirsiniz. Kısa süreli alsatlar da yapabilirsiniz. Atıyorum işte cuma günü bir veri gelecek. Burada bakarsınız bu veri nasıl gelir, ne zaman düşer, ne zaman çıkar. Kısa süreli günlük alım satım da yapabilirsiniz ki altın ve gümüşte de bunu yapmak mümkün. İşte GMSTR gümüş fonu var. Darphane altın sertifikası var. Genel olarak bunlarla ilgili tek tek videolar yaptım arkadaşlar. Birkaç gün önce yaptım. Ben tam anlamıyorum GMSTR gümüş fonunu diyorsanız iki video öncesine bakarsanız orada GMSTR gümüş fonunu. Darphane altın sertifikasından ben anlamıyorum nedir bu, nasıl oluyor, nasıl kullanacağız diyorsanız, nereden alacağız diyorsanız onu da iki video öncesinde tek sadece Darphane altın sertifikasını anlatan videomda var. Oradan izleyebilirsiniz. Lütfen arkadaşlar günlük düşüşler, günlük çıkışlara aldanmayın. Düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirin. Nihai hedefimiz belli. Tekrar edeyim. Gram altında 3000-3500 TL arasında bir yıllık kapanış bekliyor muyuz arkadaşlar? Evet. Bu aradaki düşüşler, çıkışlar sizi çok fazla etkilemesin. Jeopolitik riskler varken, merkez bankaları altın topluyorken, enflasyon bu seviyelerdeyken lütfen endişe etmeyin arkadaşlar. Arkanıza yaslanın. Bu düşük fiyatlardan alımlarınızı yapın, kahvenizi yudumlayın. Şimdi gelelim asıl konumuza. Bugün enflasyon rakamları açıklandı arkadaşlar. İnanırsınız, inanmazsınız. TÜİK tarafından enflasyon rakamları geldi. Yıllıkta Ağustos ayında yıllıkta %51.97 ile yılın en düşük seviyesine geriledi enflasyon. Aylık olarak da %2.47 geldi Ağustos ayı enflasyonu. Şimdi kafalar karıştı mı? Karıştı. Sizi bilmiyorum, benim kafam karıştı. Biliyorsunuz dün İstanbul enflasyonu, İTO'nun enflasyonu geldi %1.73. Neydi bugün TÜİK'in açıkladığı? %2.47. Peki ENAG enflasyonu kaç geldi arkadaşlar? ENAG enflasyonu da %3.47 geldi. Bakın 3 tane rakam var. Biri 1 ile başlıyor, biri 2 ile başlıyor, biri 3 ile başlıyor. Şimdi ben enflasyon rakamlarına niçin önem veriyorum arkadaşlar? Ben enflasyon rakamlarının ücretlilerin ücretlerini belirlenmesinden dolayı hassasiyet gösteriyorum. Şimdi eğer ki bunlar %100 doğruysa hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani buna göre maaş zammınızı alacaksınızdır. İşte belli giderler, harçlar, vergiler buna göre ayarlanacaktır. Bir enflasyona göre, belirlenmesine göre ayarlanacak. Ama enflasyon doğru hesaplanmıyorsa bu işçinin, memurun, emeklinin aylığından götürecektir arkadaşlar. İşte ben bu açıdan çok önemli buluyorum enflasyon rakamlarını. Bir de biliyorsunuz IMF tarafından İşte beklenen enflasyona göre ücretler belirlensin diyor. Yani beklenen enflasyon nedir arkadaşlar 2025 yılında? %14. Yani işçi, memur, emekli %14 zam alması gerekiyor. Tabii ki bu böyle olacak diye söylemiyorum ama IMF'nin beklentisi bu yönde. Enflasyon rakamları TÜİK tarafından doğru hesaplanmalı. Yani en azından vatandaş doğru hesaplandığına ikna edilmeli. Çarşıya pazara gittiğinizde bu açıklanan rakamlardan farklı bir şey görmemelisiniz. İkna olmalısınız. Ona göre kendi durumunuzu, bütçenizi, bir sonraki ayın planını ona göre yapmalısınız. Şimdi IMF tabii ki ücretlerin artmasını, emekli maaşlarının artmasını istemez. Çünkü neden? Buraya yatırım yapan bir sürü bankası var. Carry trade'çisi var, uzun vadecisi var, borsaya yatırım yapanı var, devlet tahvillerine yatırım yapanı var. Hepsi bunlar bir şekilde kendilerini garantiye almaları gerekiyor. Nedir? İşte devlet harcamaları azalsın ki devlet burada faize gelen, yatırıma gelen yatırımcının parası garanti olsun, onu alabilsin. İşte bakın Morgan Stanley açıklamış arkadaşlar. Diyor ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu yıl faizi değiştirmez diyor. Yani bu bir açıklama mı, bir tavsiye mi, bir öngörü mü? Yani bana sorarsanız bu tavsiye. Faizleri indirmeyin, biz biraz daha bu işin ekmeğini yiyelimin bir ilanı. Bakın son paragrafı okuyayım. Raporda şu ifadeler yer aldı. Bu durum Para Politikası Kurulu'nun geçen aydan itibaren hizmet enflasyonunda ve geniş tabanlı enflasyon beklentilerine yaptığı vurguyu arttırmasıyla uyumlu olacaktır. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın son dönemde aldığı makro ihtiyati sıkılaştırma tedbirlerinin büyümede süregelen zayıflamaya rağmen finansal koşulların sıkı tutulmasına yönelik kararlılığının altını çizmesi açısından önemli olduğunu düşünüyoruz demiş. Yani burada aslında hizmet enflasyonunun katılığını da göstermiş. Bakın enflasyonda sıralama gerçekten ilginç. Eğitim, konut yani barınma, alkol, ulaştırma, eğlence, kültür. Yani hizmet tarafı gerçekten oldukça katı bir şekilde duruyor arkadaşlar. Burada bir zayıflama yok. Gıdada alt detaylara baktığınızda gıda fiyatlarında gerileme olmuş gözüküyor. Tabii bunu çarşı pazara çıkana sormak gerekiyor. Bunu ben çok fazla yorumunu yapmak istemiyorum. Ben sadece bu enflasyon rakamlarının doğru olması, doğru olduğuna vatandaşın ikna edilmesi önemli. Çünkü bunun önemi biliyorsunuz ücretlerle bağlantılı. Az önce de onu söyledim. Bu konuyu çok fazla uzatmanın anlamı yok. Faizlerin uzun süre yüksek kalmasının tartışmıyorum reel sektöre etkilerini. Morgan Stanley'i söyledik. Citibank'ta aynısını söylemiş. Türkiye ekonomisinin 3. çeyrekte daralmasını, 4. çeyrekte de zayıf seyretmesini bekliyoruz demiş. Tabii hem küçülmenin hem de zayıf seyretmesinin resesyon, hatta stagflasyonun ilanı ilanı anlamına geldiğini de burada çok fazla açıklamaya gerek yok sanırım. Şimdi arkadaşlar altın tarafına gelelim. Daha öncesinde isterseniz kısaca bir dolar TL'den bahsetmek istiyorum. Gün içerisinde bugün hep 33 TL'nin 34 TL'nin hep altında seyrediyordu dolar TL kuru. Şimdi bir miktar yukarı attı. Burada sanırım Merkez Bankası tarafından tedbirler alındı. Çünkü döviz talebinde oldukça fazla bir artış gözlendi. Geçtiğimiz hafta 2 milyar dolar kadar şirketlerin, yerleşiklerin döviz mevduatlarında artış görüldü. KKM'den çıkışlar da dolar mevduatlara yöneldi. Biliyorsunuz bunun sonucunda da dolar ve altın dönüşümlü kur korumalı mevduatın süresi uzatıldı ki bunlar tekrar piyasadan döviz talebi olmasın diye. Tabii carry trade'çiler de, carry trade'den çıkanların da dolar talebi olunca doların ateşi istenmeyen bir şekilde arttı ve dolar TL'de hatta Euro'da oldukça fazla beklentilerin, yani Merkez Bankası'nın beklentilerinin üzerinde bir yükselme olunca Merkez Bankası da bu konuda önlem almak zorunda kaldı. Tabii ki uzun süreli gördüğünüz gibi altında kalamadı 34 TL seviyesinin dolar TL kuru. Sonra tekrar işte gördüğünüz gibi 34 seviyesine geldi. Muhtemelen benim beklentim olan işte Ekim ayı başından itibaren 36-38 TL arası bir yerlerde dengelenir diye düşünüyorum. Tabii hem dolar TL'de en azından yatay diyeceğimiz bir seviyede kalması dolar TL'nin, aynı zamanda da onsta geri çekilmenin olması gram altında düşüşlere neden oldu. Ons altın 2480 dolar seviyesinde %0.85 bir düşüş var ve düşüşlerin hızlandığını görüyoruz. 6 Eylül Cuma gününe kadar bu düşüş çıkışlardan çok fazla endişelenmemek gerekiyor. Asıl nihai belirgin olacak yükseliş veya düşüş trendi Cuma günü belli olacak arkadaşlar. Gram altın tarafına bakacak olursak az önce de söylediğim gibi dolar TL'den de bir destek gelmemesi sebebiyle 2709 TL'ye bankalar arası piyasada çekildi gram altın. Önümüzdeki günlerde hem dolar TL'nin desteği hem de ons altında Cuma günü gelecek olan verilerle yönün belli olacak olması ya kısa süreli bir düşüşe veya yükselişlerin kaldığı yerden başlamasına neden olacak arkadaşlar. Yani Cuma günü saat 15.30 bu konuda önemli olacak. Tarım dışı istihdam verisi olacak. Yine 6 Eylül'de işsizlik oranlarını da göreceğiz arkadaşlar. Bunlar önemli olacak altın için. Özellikle tarım dışı istihdam verisi çok önemli olacak biliyorsunuz. FED buna da önem veriyor. İstihdam düşük gelirse ons altında yükselişleri göreceğiz. Ama istihdam beklenenin üzerinde gelirse eğer o zaman ons altında geri çekilmeleri görebiliriz. Dolayısıyla bu gram altında da geri çekilmeleri beraberinde getirir ve bir alım fırsatı verir arkadaşlar yatırımcısına. Belki de bunlar artık Orta ve uzun vadeli yatırımcı için son alım fırsatları olarak değerlendirilebilir. Belki de değerlendirmek gerekir. Tabii düşüşler altın tarafında böyle olunca gram altın, gümüş tarafında daha da sert oluyor. Ons gümüş 27 dolar 77 sent seviyesinde. Burada biliyorsunuz yükselişlerin ivmeleneceği seviye 30 dolar olarak söylüyorduk. Şu anda o seviyenin oldukça altında %2.67 bir düşüş var. Burada takip edeceğimiz seviye 29 dolarlar olacak. Cuma'ya kadar 27 dolarlara kadar bir geri çekilme olabilir. Hem bu seviyeler hem de bu seviyenin altı hem gram gümüş hem de ons gümüş için alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir. Gram gümüşe baktığımızda 30 lira 40 kuruş seviyesinde, buralarda %2.33 bir düşüş görüyoruz. 30'lu seviyeler ve 30'un altı gram gümüş içinde alım fırsatı olarak değerlendirmelidir. Dediğim gibi dünkü videomda da söyledim. Buralar son alım fırsatları olabilir. Darphane altın sertifikasına bakacak olursak 28 lira 14 kuruş seviyesinde, tabii ki geri çekilmeler burada da oldu. Panik yapmadan elimizde eğer ki belli bir sermayemiz varsa buraları alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var. Çünkü bu seviyeler gram altın, gram gümüş, ons altın, ons gümüş, darphane altın sertifikası, GMSTR gümüş fonu hepsi için kısa vadede büyük karlar getirebilecek seviyeler buralar arkadaşlar. Bunun da altını çizerek söylüyorum. Bakın çünkü siz biliyorsunuz ben videolarımda hiç sevmesem de ben demiştim demeyi sevmiyorum ama inanın bir hafta sonra ben size ben demiştim diyeceğim. 197 şu anda TL seviyesinde bir GMSTR gümüş fonu var. Darphane altın sertifikası da 28 lira 13 kuruş. Buralar ucuz arkadaşlar. Dolar TL'nin ucuz olduğu ortamda gram altın, gram gümüş, GMSTR gümüş fonu, darphane altın sertifikası hepsi ucuz bana sorarsanız. Bir an evvel buraları değerlendirmekte fayda var. Yükselince buralarda alınır mı diye soracağınıza bana bile sormadan buraları alım fırsatı olarak değerlendirin arkadaşlar. Birazcık finansal okur yazarlığımızı da arttırmamızda fayda var. Videomun başında yaptığım girişe benzer sözleri burada yine söylüyorum. Buralar alım fırsatı. Alım böyle yerlerden alınır. Ürün, mal düşükken alınır. Yüksekken niye alınsın ki? Eğer acil satmaya ihtiyacınız yoksa niye üzülüyorsunuz? Yani onu anlamıyorum. Siz yukarı çıkmış olsa satmayacaksınız. Size niye, ne faydası var? Sizin adediniz aynı duruyor. Şu anda ucuzdan alırsanız adedinizi de arttırmış olacaksınız. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Panik yapmaya gerek yok. Altın ve gümüş tarafında farklı gelişmelerle tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.